<laughs> Gemi makineci dedin.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Berke var. Berke, bölümünü öğrenebilir miyiz senden?
Ben gemi makineleri işletme mühendisliği okuyorum. Adım Berke Cençiyen. Söz sende Elvancığım.
İTÜ'de okuyor bu arada, bunu da söyleyelim.
Evet.
Şimdi benim Berke'ye birkaç sorum var. Bunlardan biri, senin bölümün ne yapar Berke? Bana ayrıntı olarak anlatmanı istiyorum.
Şimdi benim bölümüm çok fazla şey yapar ama ana hatlarıyla söylemek gerekirse uzun yol vardiya mühendisi olarak çalışırız biz. Gemilerin makine dairelerinde görevli zabit olarak çalışırız. Bu yani kısaca bu en basit şey tanımıyla. Ama çok fazla çok geniş bir iş alanımız var. Sadece gemilerle sınırlı kalmıyor yani. Bu nasıl diyeyim? Atıyorum liman başkanlıklarda çalışabilirsiniz, tersanelerde çalışabilirsiniz vesaire vesaire, çok fazla alan var ama ana hatlarıyla gemilerde uzun yol vardiya mühendisliği yapıyor.
Peki uzun yol dedin. Bunlar kaç ay oluyor ya da kaç hafta oluyor? Ne kadar sürüyor?
Şimdi bu çok değişiyor. Gemisine yani gemi tipine, şirketine, yüküne göre çok değişen şeyler bunlar ama genel haliyle 4 ay ile 12 ay arası kontratlar oluyor.
Of.
Genelde en sık 6 ay tarzında olan kontratlar oluyor. Tabi bu değişiyor dediğim gibi, yani şirketine göre öyle net bir şey söylemek doğru olmaz.
Peki maaşı ne kadardır az çok?
Şimdi az önce soruda söylediğim gibi bu yine gemisine, şirketine ve birçok değişkene göre değişiyor ama genel hattıyla yani 1500-2500 dolarla başlanıyor yani en nasıl diyeyim, tonajı en küçük gemilerde ya da nasıl diyeyim, kimyasal petrol tankerlerine girersiniz mesela, bu 2500 dolar 3000 dolar civarına çıkıyor. Konteyner gemilerinde, ro-ro gemilerinde çalışırsanız bu 1500 dolar 2000 dolar gibi seviyelere iniyor. Başlangıç.
Yani dolar bazında kazanıyorsunuz.
Evet, evet, dolar bazında.
O bayağı iyi.
E,
Peki bir şey söyleyeceğim. Diyelim ki mesela 6 ay çalışılıyor, 12 ay çalışılıyor, 3 ay çalışıyor.
hı hı.
Bunlar şu şekilde mi oluyor? Yani kaptanlık gibi 3 ay çalışıp sonra evde dinlenme şeklinde mi oluyor sizin? Nasıl oluyor?
O kişinin kendi kararında bildiğim kadarıyla şu şekilde bir sistem var. Biz bir kontrat yapıyoruz şirketlerle. O kontrat bittikten sonra bize yeni kontrat öneriliyor. Tabii direkt gitme şartıyla değil. Yani sonuç olarak bir dinlenmemiz, yani gemi adamlarının dinlenmesi gereken bir süre var.
O süreden sonra tekrar devam edebiliyorsunuz. O kimi bir ay dinleniyor, kimisi 2 ay dinleniyor, kimisi 3 ay, kimisi bir yıl dinleniyor. Gitmeyen tipler de var yani. Yani o sizin kararınızda kontratı yapıp yapmamak ama böyle şeylerde arayı soğutmamak lazım yani. Kararında bir dinlenme süresiyle devam etmek lazım.
Peki staj konusuna gelelim. Stajlar ne kadar sürüyor? Staj nedir? Nasıl yapılıyor bu bölümde?
Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi bizim bölümde iki tip stajımız var. Bunlardan birisi atölye stajı, diğeri de uzun yol yani gemi stajı diye geçiyor bizim aramızda. Açık denize çıkıyoruz 6 aylığına genel olarak. Atölye stajından bahsedeyim önce. Okul bitene kadar o 4 sene içerisinde 180 gün toplamda bir staj yapmamız gerekiyor. Aldığımız okulda bize verilen atölye dersinde bu stajın bu 180 günün 70'ini dolduruyoruz. Geri kalan 110 günü biz kendimiz staja gidiyoruz 4 yıl içinde. Açık deniz stajına söylemek gerekirse aslında şu an açık deniz stajına benim 1,5 senem var. Ama genel hatlarıyla 6 aylık bir yani denize çıkıyorsunuz. Üçüncü sınıf ikinci döneme denk geliyor bu bizim okulumuzda. Üçüncü sınıf ikinci dönemde şirketler bir dönem öncesinden geliyorlar zaten. Bu tarz için mülakatlar yapıyorlar. Ortalama çok önemli bu tarz şeylerde. Yani ne kadar sektördeki en iyi okul olsak da, öncü okul olsak da ortalama önemli artık. Çünkü günümüz şartlarında çok fazla gemi adamı var halihazırda ortalıkta. O yüzden basit bir eleme usulü gerekiyor onlar.
4 yılınızın bir dönemi staja gidiyor, doğru mu?
Yani evet, öyle. Yani uygulamanın çok önemli olduğu bir bölümdeyiz.
Anladım.
Sürekli derslerimiz içinde de olabildiğince atölyelere, simülatör odalarına, bu tarz yerlere gemiye gitmek yani gidiyoruz. Bizim okulun bilirsiniz. Yani araştıran varsa bilir, sismik gemisi var. Ya pek şimdi gömmek de istemiyorum ama yani biraz eski bir gemi, yani bayağı bir eski gemi. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma bir gemi yani. <laughs> O yüzden yani biraz eski olduğu için pek yeterli olmuyor ama yine de az çok bir şey görmemizi sağlıyor. Staj bulamayanlar isterse orada stajını da yapabiliyor hatta o gemide.
Çap yapmak isteyen insanlar için bu bölümle hangi bölüm çap yaparsa mantıklı olur sence? Veya çap yapmak zor mu?
Çap yapmak zor. Neden zor derseniz birincisi siz Tuzla'da okuyacaksınız. Böyle bir gerçek var. Çok uzak yani fakültemiz olarak çok Kötü bir yerdeyiz. Yani İstanbul'da bilen bilir, İstanbul'un çıkışında. Yani evet.
Tabii sonundadır Tuzla.
Ayazağa'da bildiğiniz gibi Avrupa'nın ortasında olduğu için sıkıntı olur o mesafe. Artı bir de bölümümüz de ağır bir bölüm. Çünkü çok fazla uygulama var. Okulla ilgili ilgilenmeniz gereken çok fazla şey var bunu. Eğer olur da nasip olursa gelirseniz öğrenirsiniz zaten. Bu gibi şeylerden dolayı biraz zor oluyor çap. Yapılırsa da gemi makineleri ve gemi inşaatı ile yapılabilir çap yapılırsa.
Peki yabancı dili iyi olmayan arkadaşlarımız var. Sence yabancı dil bu bölümde önemli mi olması, İngilizce özellikle?
Sana şunu söyleyeyim. Senin Türkçe konuştuğunu adamlar hiç sayıyor. Hiçbir şekilde görmüyorlar yani. Sen İngilizce konuşmak zorundasın. Ana dilin olmak zorunda. Bu şekilde. Çünkü orada geçen tek dil İngilizce. Çünkü siz ileride yani ben Türklerle çalışacağım da diyemiyorsunuz.
Evet.
Yani uluslararası denizlere çıkınca genel olarak şöyle bir olay oluyor. Uluslararası bir personelle çalışıyorsunuz. Bunun işte Filipinlisi oluyor, Rusu oluyor, atıyorum.
Evet.
Sallıyorum tamamen. Danimarkalısı oluyor, Amerikan oluyor. Atıyorum işte aklınıza ne gelirse. İşte yani o yüzden İngilizce öğrenmek zorundasınız. Ana dili gibi bilmeniz zorunlu. Artı şöyle bir şey var. Limanlara gittiğinizde, yurt dışında limanlara gittiğinizde orada sizi denetleyen insanlar sizinle İngilizce konuşacak. Yani
Peki farklı bir dil daha bilmek gerekiyor mu, şart mı?
ay, İkinci olarak Almanca değil de İspanyolca ve Rusça genel olarak çok avantajlı.
Almanca gibi. İspanyolca.
Yani ama İspanyolca bir çok daha önde tabii Rusça'ya göre.
Birazcık da okul hayatıyla ilgili konuşalım. İTÜ ile ilgili, İTÜ'nün okul hayatı, Tuzla'dan Ayaz'a gidiş, dönüş, bunlar hakkında bilgi verebilir misin bize?
Yani biliyorsun ben <laughs> geçen dönem iki taraftan da ders seçmiştim. Git gel yapıyordum.
<laughs> Evet, biliyorum.
<laughs> Ya biraz şey oluyordu benim için. Kavimler göçü gibi bir oradan oraya oluyordu ama ya bir şekilde hallediyorduk. Şöyle İTÜ'de eğer bizim bölümde Denizcilik Fakültesinde okuyacaksan okul hayatı biraz zorlu geçiyor. Çünkü Tuzla'dasınız. Çok uzaktasınız. Tamam, Tuzla çok güzel bir yer. Sakindir. Kendine has güzellikleri vardır ama siz İTÜ'de okumaya karar verirseniz ve gerçekten buna başarırsanız önce Maçka'ya gideceksiniz ve <laughs> 6 ay ya da bir sene ya da bilemedim 1,5 sene 2 sene geçireceksiniz orada. Ve oradan bir anda gidip de Tuzla'ya gidince size çok koyacak.
Tuzla'da yurt yok mu?
Var. Okulun tam içinde. Binali Yıldırım yurdumuz var.
Ha, iyi.
<laughs> Ya gülmeden edemedim bunu. <laughs> Niye ben ismini söyledim ki?
Siyasi gönderme oldu.
Küçük ayrıntı.
Kesersin burayı. <laughs>
Yok, kesmeyeceğim.
Tamam. <laughs> Ya işte dediğim gibi yurdumuz var, tam okulun girişinde bulunuyor. Gayet de yeterli bir yurdumuz var. Yani bizim bu fakültede olup da yani yurt sıkıntısı çekme gibi durumunuz yok. Direkt yerleşir girersiniz.
Bölümünle ilgili eleştirmen gereken bir nokta olsa orası neresi olurdu? Birazcık da negatif yönlerine bakalım.
Aa, telefon çaldı ya. Bak işte ya. Ya kardeş arama beni. Bir anda geçiş yaptım ama. Bir, ya gerekir.
Çok ısrarcı.
Ya Tuzla'dan nefret ediyorum. Okulumu seviyorum. Bölümümü seviyorum. Ama hatta şeydi yani okul yaşantısı da benim için hoş. Tuzla için konuşmak gerekirse güzel. Ama benim kendi açımdan şikayet ettiğim yani şeylerden birisi dediğim gibi Tuzla uzak. Şey Tuzla'da şöyle bir olay var. Fakültemizde kılık kıyafet kuralı, üniforma kuralı ve ast üst, yani abi abla diyeyim yani. Ast üst genel tabir de bizim okulda abi abla ilişkisi var. Abi abla kardeş. Bu çok mükemmel bir sistem tabii. İleride bunu göreceksiniz ama ilk başta alışırken birazcık değişik geliyor, bir garip geliyor. Zamanla insan alıştıkça seviyor, sevmeye başlıyor ve gerçekten yani bizim okulumuzun okul olma yolunda ilerlemesinde bu çok önemli bir şey. Geleneklerimiz ve göreneklerimizle beraber biz biriz. Ama dediğim gibi eleştirmem gereken noktayı söylemem gerekiyor aslında benim ama başlangıçta bu sisteme alışırken bayağı bir zorlanıyorsunuz. O daha iyi bir geçiş aşaması olabilir miydi? Olabilirdi. Ama bu şekilde.
Ama arkadaş edinme konusunda sana çok avantaj olduğunu düşünüyorum bu sistemin.
Ya evet yani şimdi şöyle bir şey var.
Herkes birbirini tanıyor.
Aynen. Ben ileride atıyorum. Gemiden indim. Nereden indim? İzmir'den indim ya da yurt dışından geldim. Uçağım İzmir'e indi. Ben bir arkadaşımı ararım. Derim işte arkadaşım, bir kardeşimi ararım. Derim kardeşim nasıl değilsin? Okuldan evini açar bana. Yani öyle bir olayımız var.
Evet.
Çünkü biz birbirimizi kollarız. Biz bu şekilde buralara geldik. En iyi olmamızın sebebi de bu. Bu şekilde. Dediğim gibi ama başta biraz zorlu oluyor. Eleştiri şimdi okul hayatında pek eleştirilecek bir şey yok. Yani var aslında ama küçük şeyler, onlara da değmeye değmez yani. Hayat konusunda ileride meslek hayatı konusunda eleştirmemiz gereken çok şey var. Şu var. Öncelikle buraya geliyorsanız çok emin bir şekilde kendinizden inanarak, bölüme inanarak ve yapabileceğinizi inanarak gelmeniz lazım. Yoksa üzülürsünüz. Çünkü Bu meslek, yani ileride yapacağımız bu iş çok dünyanın en zor iki işinden biri zaten. Size ilk bölüme geldiğinizde etik giriş ve etik dersinde söyleyeceği şeylerden birisi bu hocalarımızın. İki tane zor bir meslek var. Birisi madencilik, birisi de gemi adamlığı. Ve buna emin olacaksınız öncelikle. Kendinizden emin gelmeniz gerekiyor. Aile yaşantısı konusunda sıkıntıları var. Bunu hepiniz biliyorsunuz zaten az çok denizciliği tahmin edebiliyorsunuzdur. Hayat kurma konusunda sıkıntıları var. Ama yani aşılmayacak bir şey de yok yani. Eleştirecek bu kadar şey var yani.
Ama yani bunun göz önünde bulundurarak ücreti çok iyi tutuyorlar.
Ha, evet.
Zaten dolar bazında kazanıyorsunuz.
Tabii. Evet. Ya Türkiye içinde aslında Türk denizlerinde çalışırsanız küçük gemilerde TL bazıyla alıyor da onu yine de söyleyeyim. Şimdi yok dolar bazıyla alıyorlar dediler falan filan şey olmasın yani.
Ya ama ben İTÜ mezunu iyi bir mühendis adayı olarak söylüyorum.
Uzun yani açık denizde çalışacaksınız siz genel olarak. Hani okyanus aşırı çalışacaksınız ya da burada tabii ki de bu para geçiyor. Dünyada zaten dolar geçiyor. Yani bu şekilde.
Evet. İş bulmak zor mu bölümde?
Doğrusu gitgide zorlaşıyor. Neden? Çünkü dünyamız bildiğiniz gibi otomasyon çağına geçiyor. İnsan olabildiğince alınıyor buraya, makineyi alıyorlar buraya.
Evet.
Olabildiğince iş gücünü azaltıp parayı yani şirketler kazandı parayı arttırmaya çalışıyorlar. O yüzden yeni tip gemiler yani revaçta bayağı otomasyon hiçbir şey yapmadan kendi kendine çalışan, kendi kendine ilerleyen, nasıl diyeyim? Ya işte otonom gemiler çıkıyor. Tabii içinde mühendis olmak zorunda yine onların bakım tutumlarını halledecek, ilgilenecek mühendis olmak zorunda ama 5 değil de 3 tane ya da 2 tane. Küçülmeye gidiyor sektör. Ve bu da artık kalifiye insanların daha rahat iş bulacağı anlamına geliyor. Ama şu anki durum yani iş bulunabiliyor. Ha bir 6 ay beklersin, ha bir ay, bir yıl beklersin maksimum. Tabii yani şimdi şöyle bir şey de var. İyi bir görünüm de sergilemeniz gerekiyor okul esnasında. Şimdi stajlara gidiyorsunuz yani o kadar staj boşa yapılmıyor. Şirketler iş değerlendirmelerini yaparken sizin CV'nizi değerlendirirken bunlara bakıyorlar. Yani ortalamaya bile bakıyorlar. Çünkü o kadar insan başvurmaya başlıyor ki artık. Yani önceden Türkiye'de denizcilik fakültesi çok azdı. Belli başlı denizcilik fakülteleri vardı Elvan. Ama artık her yerde var.
Çok fazla.
Her yerde var.
Evet.
Yani şimdi çoğunluğun olduğu yerde adam elemek için tamam isim var, cart var, cürt var da şu da var yani ortalamaya da bir nebze bakıyorlar. Okula da önem gösteriyorlar, ortalamaya da önem gösteriyorlar. O yüzden iyi bir ortalama tutturmak gerçekten önemli oluyor. O şey.
Peki, senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Unuttuğum sormayı.
Benim eklemek istediğim bir şey var mı? Ya ben kısacası şunu derim. Okulumuz sektörde birinci numara. Ben bir genel hatlarıyla toplayayım yani istersen.
Hı hı.
Okulumuz sektörde bir numara. En iyi okul konumunda. Hem gelenekler, görenekler olsun. Zaten şunu da biliniyor yani Türkiye'nin ilk denizcilik fakültesi. En eskisi, en iyisi. Yani bunu bilmeyen yoktur. Bu sayede yani geleceğinize bir adım daha böyle umutlu bakarsınız, ben size söyleyeyim. Yani başka eklemek gereken bir şey varsa, eklemem gereken bir şey varsa pek yok aslında. Zaten söyledim genel hatlarıyla itibaren.
Ya aslında bizim Berke'yle isteğimiz şuydu. Korona olmasaydı, karantina olmasaydı ben Tuzla'ya gelecektim aslında.
Aynen.
Biz orada çok güzel bir çekim yapacaktık. İçeriği gezdirecektik. Fakat maalesef korona ve ben de size tercih döneminden önce olabildiğince çok video atmaya çalışacağım. Elimden geleni yapacağım. Berke, sana çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek?
Zaten yapmak zorundaydım. <laughs> Başının etini yerdim yapana kadar.
<laughs> Doğru, <laughs> doğru diyor, yapardı bu arada. <laughs> Tehlikeli.
Evet, yapardım. O yüzden yine de teşekkür ederim.
Sen çok tehlikelisin.
Tek tek böyle yazdım, belki yapar mısın? Olur dedi. Tak. Bu kadar.
Ya ben yardım etmeyi severim özellikle yani Elvan senin gibi bir arkadaşıma tabii ki de yardım edeceğim. Ne işin var ki burada?
Çok teşekkür ederim. Berke'den ben bir şey daha isteyeceğim. Şimdi yorumlarda sorular vesaire gelirse onları senin cevaplamanı isteyeceğim. Ben sana ara sıra söyleyeceğim. Bak belki şu soru gelmiş, cevapla. Sizden de bir şey istiyorum. Özellikle tercih döneminde çok haklı olarak benim Instagram'ı buluyorsunuz ve sorular soruyorsunuz. Ve ben sizi elimden gelince cevaplamaya çalışıyorum. Fakat maalesef herkes benzer soruları soruyor ve ben herkese yaklaşık bir saat harcıyorum ve bana daha 24 saat içerisinde ondan fazla DM geldi.
Buna yorum altlarına da yazabilirler.
Her birinize cevap vermeye çalışıyorum. Aynen öyle. YouTube'da yorumlar kısmına yazarsanız eğer hem sizin cevaplarınızdan bakarsınız orada, eğer olmayan sorular varsa onları sorarsanız hem siz rahatlamış olursunuz hem biz daha ayrıntılı şekilde yardımcı olabiliriz. Bunu da sizden rica ediyorum. Bu kadardı bu videoda. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla tanıtım için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz.
Görüşürüz.